Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on beş ile otuz Mart arası iki haftalık süreçte küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Ya da dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Efendim neler yaşayacaksınız? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili İkizler burçları ve karşı partnerleri için. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini arzu ederseniz hepsini de arzu edebilirsiniz. Değişik değişik fallar yolunuza çıkacaktır efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız en net açılım kişi özel açılımda anlaşılır efendim. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili ikizler burçları. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Karşı partneriniz. Evet efendim, bu da sizsiniz. Evet sevgili ikizler burçları ve karşı partnerleri. Evet efendim, sevgili ikizler burcunun karşı partneriniz efendim size barış eli uzatmak isteyebilir bazıları, fakat anılardalar, anıları yaşıyorlar, geçmişteki günlerinizi e, yad etmeye çalışıyorlar, onları tazeliyorlar, hafızasında hafızasında partnerinizin geçmiş günler kalmış anıları yaşamaya çalışıyorlar. Karşı partnerleriniz bunu yaşar iken efendim siz de sıkıntıları arkaya atmışsınız, kılıçların arasındasınız, önünüzü görmüyorsunuz ikizler burçları. Ortak noktaya bakıldığında gece uykusuzlukları var efendim, üzüntü, sıkıntılar var. Biraz da böyle belki de ağlamalı bir vaziyetimiz de olabilir efendim.
Karşı kısma bakıldığında karşı partneriniz tabii tekrar maceraya atılmak istiyor. Sevgililikse sevgililik, evlilikse evlilik efendim. Her türlü bir şekilde e, manevi destek istiyor, manevi destek vermek istiyor, maceraya atılmak istiyor. Karşı partner bunları yaşar iken siz de kader çarkı geldi. Kader, şans var. Yine de şansınız var demektir efendim. Kaderin e, çemberi içerisinde de olabilirsiniz. Kadersel olabilir bazı yaşadıklarınız efendim. Biraz kader çarkına takılıyorsunuz. Ortak noktaya bakıldığında değneğiniz yeşermiş durumda. Ateşlerden canlanıyorsunuz. Haberleşebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Haberler alabilirsiniz. Barış alıp teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Bazılarınız da kızgınlık da duyabilir efendim. Çünkü burada bir memnuniyetsizlik durumu var. Memnuniyetsizler, bir şeyleri değiştirmek istiyorlar. Bu vaziyet nereye gidecek bakalım efendim. Şöyle bakalım, karşı partner bitişe gidiyor ya da yenilenmek istiyor. Geçmişin kırgınlığını, gereksizliğini bitirmek istiyor. Siz de ikilemdesiniz, kuşkulusunuz, endişelisiniz efendim. Sevgili ikizler burçları, karşı partner beklemeyi alıyor. Bir şeyin de elinden tutuyor, beklemeyi alıyor kendini. Siz de atağa geçiyorsunuz. Biraz kızgınsınız da üstelik efendim atağa geçiyorsunuz. Geçmiş hataları değerlendireceksiniz sevgili ikizler burçları. Efendim karşı partneriniz sessizliğe çekiliyor. Ama yalnız bazıları da arayış içerisine girebilirler. Arayıştalar. Ortak noktaya bakıldığında barış görülmüyor efendim sizde. Barış görülmüyor. Askıya alıyorsunuz bazı şeyleri. Hak ettiğimi alamadım diyorsunuz. Bir kriz halinde bazılarınızda anlaşamıyorsunuz. Hak ettiğimi alamadım diyorsunuz. Fakat her şeye rağmen kartımız bir sürpriz de gelebilir diyor efendim. Bir sürpriz de gelebilir. Biraz zamana ihtiyacınız var. Toparlanmaya ihtiyacınız var sevgili ikizler burçları. Ne diyor melekler? Özgürlük diyorlar efendim. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyormuş sevgili ikizler burçları ve karşı partnerleri. Efendim tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin sevgili ikizler burcu ve karşı partnerleri. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Efendim benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.